Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün ön kayıtlardan çıkan bir oyun inceliyoruz. Adı Hero Bump. Gerçek zamanlı bir P V P oyunu olarak geçiyor. Hemen incelemeye başlayalım. Zaten şu gördüğü yukarıda gördüğünüz hemen sağ yukarısı etkinlik kısmı, işte altın sandık içinden karakter çıkartabiliyorsunuz. Etkinlik kısmı işte günlük giriş, hesabını bağla, ödüller al. Mağaza kısmı günlük ücretsiz olarak verdiği işte oyun oyunun parası falan var. Aşağıda süper bilet var. Bu oynadıkça şuradan gördüğünüz gibi görev var. Görev yaparak ilerliyorsunuz. Görev yaptığınızda buradaki bilet doluyor. Ee, isterseniz süper bileti açıyorsunuz. Zaten bu pesler artık bütün oyunlarda var. Süper bilet iki yüz on dokuz lira ama burada fiyatı gerçekten çok yüksek. Onun haricinde açmazsanız aşağıdaki normal sandık ödüllerinden devam ediyorsunuz. Yukarıda da kupada ilerleyip ilerleyip ödüller alıyorsunuz. İşte yeni karakterler falan açıyorsunuz ilerledikçe. Karakterler üç çeşit var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hani nadir, destansı, bir de efsane var. Efsane bana hiç çıkmadı. Herkes de gördüm ama bana hiç çıkmadı nedense. Böyle karakterlerin seviyesini atlatıyorsunuz. Seviyesini atlattıkça karakterleriniz güçleniyor ve karakter seviyesi atlattıkça sizin ana leveliniz de artıyor. Her karakterin kendine has özelliği var ve karakterleri belli bir seviyeye çıkarttığınızda skill'ler açılıyor. Ama bu skill mesela seviye beşte açılıyor ama aktif olmuyor. Bu skill'i ya sizin çıkartmış olmanız lazım sandığın birinden filan ya da parçasını toplamanız gerekiyor. Parça da nereden geliyor daha bilmiyorum. Hani oyun yeni olduğu için hiç parça gelmedi. Karakter şeyi çıktı mı deseniz şununki bir yerden çıkmıştı. Ha, şunu şeyden çıkardım. Bir yerden demeyeyim, hatta şuradan çıkardım. Etkinlik kısmında değildi. Evet, etkinlik kısmında oyuncak kısmından beş kere çevirdiğimde bu anahtarı vermişti ama bir arada o çıkmıştı. Oradan çıkabiliyor. Oyun nasıl oynanıyor? Bir de hemen ona bakalım. dört tane karakter koyuyorsunuz. Onlarla savaşa katılıyorsunuz. Hemen bakıyoruz. Evet, seviye altı buz büyücüsü çıktı. O biraz kötü benim için. Çünkü buz büyücüsü oynadıktan sonra bütün karakterlere vuran bir darbe atıyor. Her sahanın kendine has özelliği var. Mesela bunda etrafta gördüğünüz yeşil şeyler var. Onlara değdikçe onlar patlıyor ve hasar veriyor. Peki oyun nasıl oynanıyor? Gördüğünüz gibi karakteri çekip fırlattı. İşte ben karakteri çektiğimde değdiği kişiye hasarı veriyor. Ve onu benim karakterime değdirirsem benim karakterden bir daha hasar yiyor. Ben iki kere değersem benden iki kere hasar yiyor. Yani olay biraz da bilardoda üç topa dönmüş. Karakter, karşı düşmanları kendi karakterlerinize ne kadar çok değdirirseniz o kadar çok patlama yaratıyorsunuz.
Ya buna zorunlu kıldı beni. Neyse şöyle yapalım. Şu an gördüğünüz gibi karakter biraz e, görünür görünmez gibi duruyor. Çünkü karakteri şu an karşı rakip göremiyor. Benim kendi karakterime değdiği için görünmez oldu ama darbe yediği için geri aktif oldu. Şu gördüğünüz gibi boğa da her oyun sonunda şey yapar. E, etrafta birine vurur. Şöyle yapalım. Çok hasar veremedik. Bakalım bu maçı kazanacağız mı? Okçunun hasarı yine güzel. Güzel hasar verir. Ama kimseye değdiremediği için o hasarı kaybetti. Şimdi umarım şu karaktere verir. Evet. Neden böyle dedim? Çünkü diğeri kendi karakterime çarpacağı için iyi hasar veremeyecektim. Şöyle yapalım. Şimdi üçe bölün. Saldır. Evet. Bunun bir de üçe bölünme özelliği var. Değdikçe çarpıyor. Şu an can olarak öndeyim ama güzel bir komboda benim iki karakterimi öldürüp çok rahat bir şekilde öne geçebilir. Ve şu an onu yapacak zaten. Bakalım. Öldü. Bir karakterimi öldürdü. Şu an benim baltacımda sıra. Şuradan gidemiyorum gördüğünüz gibi. Şöyle yapacağım o yüzden. Şu karakteri benimkilere çarptırmaya çalışacağım. Ve öldü. Güzel, bu karakteri de ben öldürdüm. Bunun canı çok fazla. Her oyun sonu vuruyor ama çok güçlü değil. Şu an benim karakterlerin hepsi öldü. Çünkü oyun sonunda altıncı seviye olduğu için çok yüksek hasar verecek. Gördüğünüz gibi tek başıma kaldım. Bakalım yenebilecek miyim? Can olarak da zarardayım. Önce şunun hasarı yüksek diye şuna saldıracağım. Sonra diğerine. Bakalım. İkisi öldü mü? Öldü ama bu maçı kazanamayacağım. Çünkü şu an her turun sonunda bana ekstradan yüz elli vuracak ve bu çok büyük bir hasar demek. Bu maçı kaybedeceğim. Maç kaybettiğinizde bir az bir kupa kaybediyorsunuz. Mesela beş altı kupa kaybediyorsunuz. Maçı kazandığınızda ise bir on beş yirmi kupa kazanıyorsunuz. Kupalarla ilerledikçe yeni sahalar açılıyor. Bakalım. Bir ihtimal, küçük bir kazanma ihtimalim var. Belki kazanırım. Kazandık mı ne oluyor? Kazandığınız mı arkadaşlar bir de sandık çıkıyor. Sandıklardan karakter çıkabiliyor. Hayır ya. Şurada patlayacak şeyler verseydi bana. Şöyle iki kere vurabilirsem. Üç kere çok iyi. Kazandım maçı valla. Direkten döndük. Biraz da şans. Büyük karakter küçük karakteri fazla uçurur. Küçük karakter boğaya saldırdığında fazla uçuramıyor. Gördüğünüz gibi yirmi yirmi kupa kazandım. Galibiyet serisini ne kadar arttırırsanız o kadar ekstra kupa kazanırsınız. Gördüğünüz gibi sandık, para ve şurası süper bileti doldurmak için jeton. Bu sandıkların iyileri de var. Onlardan efsanevi de çıkabiliyor. on iki saatte açılanı, işte on iki saatte açılan da ilerledikçe değişiyor bu arada. Mesela ilk on iki saatte açılıyor. Yeni sahaya girdiğiniz on saatte, sonra sekiz saatte. İlerledikçe sandıkların açılma süresi kısalıyor. Ama en fazla iki tane sandık koyabilirsiniz. Zaten on iki saatlik çok çıkmıyor. Bakın süper bilet tamamladık bir tane.
Burada sandık verdi. Sandıktan yine karakter çıktı. Hangi karakteri nasıl kombolayacağınız size kalmış biraz. Burada her karakterin kendine has özellikleri var. Onları kullanarak veya görerek zaten siz ona göre kendi kombinasyonunuzu yaratırsınız. Oyun için söyleyeceğim ekstra bir şey yok. Zaten oyun yeni açıldı. Sadece bunlar var. Heh, burada şöyle gördüğünüz gibi burada etkinlikler var. Lonca Savaşı başlamış. Bir loncaya girirsem Lonca Savaşı'na katılabiliyorum. Hemen nasıl girerim? Loncaya katıl. Hemen katıl. Bir loncaya girdik. Lonca Savaşı derim, girerim. Burada biz başkaları savaş yapıp şuradaki ödülleri almaya çalışıyorsunuz. Ayrıyetten de mağazası var. Mağaza zaten hani daha fazla hakkınız bitti mi? Mesela üç hakkınız var. Öldüğünüzde gidiyor. Ölmezseniz hakkınız kalıyor. Yani sana diyor ki sekiz maçı üç hakta kazan. Kazanamadın ya da işte videoyla veya parayla ekstra can alıp devam etmeye çalışabilirsiniz. Oyunun başka göstereceğim bir şey şu anda yok zaten. Oyun şu kadar oynadıkça anlarsınız. Şu an basitleştirilmiş. İleride tabii ki daha geliştirilip ve değiştirilebilir. Oyun daha çıkalı bir hafta falan olmadı diyorum. Videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.